Akıntıya balıklama dalanları ve çalkantılı bir hayatı kabullenip, her gün karşılaştıkları zor durumları büyük bir metanetle atlatmaya çalışanları anlamıyorum. Bilge kişiler de bu durumlara dayanabilir ama bunu tercih etmez. Onlar savaşmaktansa barış içinde yaşamayı seçer. Hayatımız boyunca mücadele etmemiz gerektiği öğretilir. Sanki her şey bir savaş meydanıymış gibi. İş hayatında yükselmek için, ilişkilerde üstünlük sağlamak için, hatta bazen kendimize bile karşı savaş açarız. Ama bu savaş gerçekten gerekli mi? Ya da doğru bir savaş mı? İşte bu sorulara yanıt aramak bizi gerçekten mutlu bir yaşama götürebilir. Theodore Roosevelt'in Arenadaki Adam konuşması, savaşçı ruhu yücelten en bilinen metinlerden biridir. Roosevelt, yüzü gözü toz, ter ve kanla kaplı, cesurca savaşan adamı övmüştür. Ancak buradaki savaş gerçekten erdemli bir savaş mıydı? Roosevelt'in hayatına baktığımızda sürekli bir mücadele ve aksiyon arayışı içinde olduğunu görürüz. Beyaz Saray'dan ayrıldıktan sonra eski destekçilerine karşı başkanlığa aday olmuş, başarısız olmuş, suikast girişiminden kurtulmuş, Amazon'da hayatta kalma mücadelesi vermiş, Afrika'da sayısız hayvanı avlamış ve sonunda yaşına rağmen orduya katılmak için yalvarmıştır. Tüm bunlar Roosevelt'in büyük bir adam olduğu gerçeğini değiştirmez. Ancak onun daima hareket halinde olması, sürekli savaş içinde yaşaması, hayatını gerçekten tatmin edici kılmış mıydı? Yoksa bu aslında kaçınılması gereken bir döngü müydü? Bugün biz de hayatımızda Roosevelt gibi sürekli bir mücadeleye mi odaklanıyoruz? Hareketsizlikten, durup düşünmekten mi korkuyoruz? Pek çok insan hayatlarını kavga etmek üzerine kuruyor. Patronlarıyla, arkadaşlarıyla, ailesiyle, hatta hiç tanımadığı insanlarla. Sosyal medyada sürekli tartışan, her konuda bir şey söyleme ihtiyacı hisseden insanları düşünün. Sanki sessiz kalmak bir zayıflıkmış gibi. Oysa en bilge insanlar, en güçlü olanlar değil, en sakin kalabilenlerdir. Stoacılar, gereksiz kavgalardan kaçınmanın erdem olduğunu söyler. Seneca'nın sözlerine geri dönecek olursak, bilge insanlar zorluklara dayanabilir ama bunu tercih etmezler. Çünkü hayat, sürekli bir mücadele içinde tüketilmek için fazla değerlidir. Sürekli bir savaş içinde olmak, hayatı yaşamak değildir. Gerçek mutluluk, iç huzurla gelir. İnsan zihni, dış dünyadaki fırtınalar ne kadar şiddetli olursa olsun, dinginliğini koruyabilmelidir. Kendi hayatına bir bak. Günlük olarak ne kadar gereksiz mücadeleye giriyorsun? Belki iş yerinde bir iş arkadaşınla tartışıyorsun.
Bazen sadece haklı olduğunu kanıtlamak için saatlerce süren bir tartışmaya giriyorsun. Gerçekten değer mi? Birkaç gün sonra bile hatırlamayacağın bir konu için öfkeye kapılmak, enerjini tüketmek sana ne kazandırıyor? Ya da trafikte seni sıkıştıran bir sürücüye karşı sinirlenmek, küfür etmek, kornaya basarak tepki göstermek. Peki, sonra ne oluyor? Günün geri kalanı stres içinde geçiyor. Ama o sürücü, o muhtemelen çoktan unuttu bile. Sadece sen zarar gördün. Sosyal medyada yapılan tartışmaları düşün. Bir yabancıyla fikir ayrılığına düştüğünde gerçekten uzun uzun tartışmaya girmenin sana bir faydası oluyor mu? O kişi fikrini değiştiriyor mu? Hayır. Sen sadece öfkeleniyorsun, moralin bozuluyor ve gününü gereksiz bir stresle dolduruyorsun. Oysa belki de o anını sevdiklerinle geçirmek, bir kitap okumak ya da kendini geliştirecek bir şey yapmak çok daha faydalı olurdu. Bir stoacı için asıl güç, savaşmakta değil, savaşmaktan kaçınmakta yatar. Gerçekten savaşman gereken bir konu varsa, o zaman elbette mücadele etmelisin. Ama her küçük anlaşmazlığı bir savaş haline getirmenin ne anlamı var? Seneca'nın dediği gibi, bilge kişiler zorluklara dayanabilir ama bu tür gereksiz kavgaları bilinçli olarak reddederler. Çünkü en değerli şey iç huzurdur ve bu huzuru sağlamak gereksiz tartışmalardan ve çatışmalardan uzak durmakla mümkündür. Yoksa sadece bir egonun tatmini mi? Evet, arenadaki adam cesurdur ama neden arenaya girdiği önemlidir. Eğer bir savaş veriyorsan, bunun anlamlı olup olmadığını sorgulamalısın. Yoksa kendini kontrol edemeyen bir dürtünün esiri mi oluyorsun? Gandhi'ye bakalım. O, bir savaşçı değildi, eline silah almadı. Ancak en büyük değişimleri gerçekleştirdi. Oysa pek çok kişi gücün savaşta olduğunu sanıyor. Güç her zaman savaşta değildir. Bazen en büyük güç durup susabilmektir. Çoğu zaman en büyük cesaret tartışmadan uzak durabilmektir. Bir filozof şöyle der: bir kavganın içinde kazanan tarafın bile kaybedecek bir şeyi vardır. İşte bu yüzden savaşmadan kazananlardan olmayı öğrenmeliyiz. Hayatını sürekli mücadele ve kavgalarla tüketmek yerine anlamlı olan şeylere yönlendirmelisin. Hangi savaşın gerçekten değerli olduğunu anlamalısın. Son olarak, gerçekten bilge ve güçlü olan kişiler, başkalarına karşı değil, kendilerine karşı savaş açanlardır.
Kendi egonu dizginleyebilir misin? Kendi öfkeni, hırslarını kontrol edebilir misin? İşte gerçek savaş budur. Eğer gerçekten bir şey fethetmek istiyorsan, önce kendi zihnini fethetmelisin. Bundan sonra her tartışmaya girmeden önce, her mücadeleye balıklama atlamadan önce bir an dur ve düşün. Bu savaş gerçekten gerekli mi? Eğer bu sorunun cevabı hayırsa, savaşma. Kavganın peşine düşme. Çünkü asıl zafer, en büyük kavgayı bile başlatmadan kazanmaktır.